Burası biyoteknolojide dünyanın önemli yatırımlarından birinin yapıldığı tamamen yerli sermayeli Koçak Farma Çerkezköy tesislerimiz. Ar-Ge merkezinde bilim insanları ve uzmanlar yenilikçi ve stratejik ilaçları geliştirerek sanayi üretimine hazır hale getiriyor.
Koçak Farma biyoteknolojik ürün üretim tesislerinde rekombinant D N A teknolojisiyle biyobenzer insülinler, monoklonal antikorlar, viral ve bakteriyel aşılar ilk basamaktan başlayarak üretilmektedir.
Koçak Farma Avrupa Birliği G M P onaylı üretim alanlarına sahiptir. Üretim alanlarımız: biyolojik, biyoteknolojik ürünler, onkoloji ürünleri, hormon ürünleri, steril ürünler, solid ürünler, likit ürünler, yumuşak jelatin kapsül ürünleri, penisilin ve penisilin türevleri, karbapenemler, liyofilize ürünler, antitüberküloz ilaçlar, ham madde üretimi. Ürünlerimiz ülkemiz için stratejiktir. İleri teknolojili ve yenilikçidir. Ekonomik yönden yüksek katma değerlidir. altı yüz çeşit ilaç ve ham maddeleri üreterek küresel tıbbın hizmetine sunduk. Ülke ekonomisine katkı ve tasarruf sağladık. yetmiş beş çeşit antikanser ilaç ve ham maddesi üreterek halkımızın kanser ilaçlarına kolaylıkla erişimini sağladık. Dünyanın kırk beş ülkesine kanser ilacı ihraç ediyoruz.
kırk beş yıldır halk sağlığına hizmet etmekten onur duyan kuruluşumuzun ulusal ve uluslararası sağlık otoritelerince onaylı, ileri teknoloji donanımlı ilaç ve ham madde üretim tesislerini tanıtmak istedik.
Her şey varlığımızı borçlu olduğumuz Türkiye için.
Sürdürülebilir büyüme ve kalkınma için Türkiye'de üretmeliyiz. Koçak Farma, Türkiye'nin ilaç fabrikası.